Aslında öyle bir ibadet yapmamız gerekiyor ki Allah'ı görüyormuş gibi ve o bizi görüyormuş gibi ibadet etmemiz gerekiyor. Namaz esnasında Allah'tan başka hiçbir şey düşünmememiz gerekiyor. Namazdan örnek veriyorum çünkü en yoğun ibadet olan günde 5 vakit namaz kıldığımızdan dolayı onu örnek vermek istiyorum. Namazımızda sadece Allah'ı anmakla, Allah'ı düşünmekle namaz kılabiliyor muyuz? Yani Allahu Ekber dediğimizde bütün dünyayı geriye atıp sadece Allah'ı düşünebiliyor muyuz? Yok, maalesef. Kendi nefsimize söylüyorum bunu. Kendi nefsime söylüyorum bunu ilk. Faturaları düşünüyoruz, taksitleri düşünüyoruz, problemleri düşünüyoruz, ne giyeceğimizi düşünüyoruz Allah muhafaza. Bu neden geliyor? Çünkü Allah'ı gün içerisinde yeterli zikretmediğimizden dolayı. Her şeyde Allah'ı görmediğimizden dolayı. Namazı bile düşünemiyoruz. Ta ki selam veresiye kadar. Hazreti Ali görenler diyor ki namaz kıldığında ölü bir haldeydi. Yani sanki ortalıkta yok. Öyle bir tabi olmuş ki Allah'a namazı kılıyor dosdoğru. Soruyorlar kendileri, ya Ali sen niye bu hale geliyorsun? O da diyor ki ben kimin huzurunda olduğumu biliyorum diyor. Namaz kılmadan önce abdestimize dikkat edelim. Abdesti doğru alıyor muyuz? Bazen maalesef elimizi ayağımızı yıkadık mı diye bile aklımıza gelmiyor, unutuyoruz. Abdest alırken ellerimizi yıkarken ya Rabbi ellerimi rahmet bereketinden, helalden uzak eyleme. Ağzımızı yıkarken ya Rabbi dedikoduyu bizden uzak et. Güzel sözler söylemeyi nasip et. Ya Rabbi yüzümüzü yıkarken rahmetini, bereketini yüzümüze getir, nurunu getir ya Rabbel Alemin ve Rahman Rahimin. Ellerimizi, kollarımızı harama uzatma ya Rabbi. Kulaklarımıza dedikoduyu duyup da devam aktarmayı nasip etme ya Rabbi. Ayaklarımızı yıkarken ya Rabbi ayaklarımızı sırat-ı mustakimden doğru yoldan ayırtma diye abdest alırsan asıl namaz abdestle başlıyor. Şeytan ne kadar da söylese, aklına bir şeyler getirse de o an ne yapmamız gerekiyor? Savaşmamız gerekiyor. Ne kadar söylese de hayır, Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Buna gayretkar olalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.